Bazı geceler vardır. Ev, şehir, dünya aynı kalır ama içinizde bir kıpırtı başlar. Dışarıda hiçbir şey eksik değildir. Yine de görünmeyen bir boşluk vardır. O boşluktan dünyanın değil, sizin kendinize yönelttiğiniz o kadim soru yükselir. Ben kimim? Ben neyim? Burada ne yapıyorum? Bütün bunların anlamı ne? Bazıları bu soruların ağırlığıyla uyuyamaz. Bu sorulara cevap olmadan hayat anlamsızdır der. Bazıları ise bir ömür bu eşiğin yanından geçip gider. Ya hiç uğramaz ya da boş şeyler diyerek üstünü örter. Peki neden? Neden bazı insanlar için ben tam olarak neyim sorusu her şeyin temelinde dururken, bazı insanlar için durup iki dakika bile düşünmeye değmeyecek kadar önemsizdir? Bu farklılığın tek bir cevabı yoktur. Biyolojik, psikolojik, sosyolojik ve varoluşsal katmanlar iç içe çalışır. Ben neyim sorusu, bilincin dış dünyayı haritalamaktan vazgeçip bir anlığına içeri kıvrıldığı o nadir, berrak kesitlerde doğar. Zihin yön değiştirir. Dünya nasıl işliyor merakından, bu dünyanın içinde ben kimim merakına döner. Fakat herkesin bilinci bu manevrayı eşit kolaylıkla yapmaz, yapamaz. Kimi zihin dış gerçekliğin karmaşık işlerine tutunur. Kimi zihinse iç derinliğin sessizliğine doğru açılır. Bu ayrım sadece salt zeka ya da kültür farkıyla açıklanamaz. Bu, bilincin yapısı ve öz farkındalık kapasitesinin bir sonucudur. Öz farkındalık, insanın kendi düşünce, duygu ve davranışlarını onlar olup biterken izleyebilme yetisidir. Düşünürken aynı anda düşünceye bakan ve onu analiz eden bir iç göz gibi. Ben öfkeliyim demekle şu an bende öfke yükseliyor demek arasındaki ince ayrım bilinç evriminde dev bir sıçramadır. Çünkü ikinci ifade duyguyu benliğin özüyle özdeşleştirmekten çıkarıp gözlemlenebilir bir sürece dönüştürür. Nörobilim düzeyinde bu fark özellikle medial prefrontal korteks ve anterior singulat gibi ön beyin bölgelerinin etkinleşmesiyle ilgilidir. Zihin, kendisi üzerine düşünme, metabiliş yeteneğini burada örgütler. Bazı bireylerde bu ağlar genetik yatkınlık ve erken dönemde içe bakışı teşvik eden çevre sayesinde daha kuvvetli bağlanır. Bazılarında ise gündelik talep ve tehditlere ayarlı bir devre mimarisi iç gözün açılmasına pek fırsat tanımaz. Bugün biliyoruz ki farkındalık tek bir noktadan değil, beyindeki ağların ahenginden doğar. Beyin çok karmaşık bir yapıdadır ve içinde birbirine geçmiş birçok ağ ile koordine olarak çalışır. Bu ağlar benlik öyküsünü, zamanı ve içsel anlatıyı kurgulamaktan, çevreye yönelmiş odaklanmayı ve hedefe dönük davranışı sürdürmeye kadar farklı fonksiyonları yönetir. Salience yani önem ağı ise bir tür nörolojik orkestra şefi gibidir. İstenen anda beyindeki hangi fonksiyona kulak vereceğimize karar verir. İç sinyallere mi yoksa dış uyarana mı ayrımını yapar. İşte bilinç derinliği bu ağlar arasında esnek ve amaçlı geçiş kurabilme kapasitesidir. Kimi zihin sürekli dışarıda kalır. Yapılacak işler, kazanılacak statüler, sağlanacak güvenlikler bitmez. Kimi zihin ise içeri dönme, içeriği dinleme ve sonra yeniden tekrar dışarıyla temas kurma konusunda akışkandır. Geniş, gelişmiş ve derin bir bilinç, dünyaya da kendine de istediğinde odaklanabilen esnekliktedir. İşte bu esneklik, insanların kendini dış dünyanın gürültüsünden ayırıp ben neyim sorusunu sorabilme kabiliyetinin sadece bir nedenidir. Bu esnekliğin tohumları çoğu kez çocuklukta atılır. Duygularını ifade etmesine alan açılan, hislerinin isimlendirildiği ve yansıtıldığı bir çocuk, içeride olup biteni dışarıdan izlemeyi öğrenir. Kızgınsın çünkü oyuncağın alındı gibi basit bir cümle bile ben ile bende olup biten arasına ilk mesafeyi koyar. Bu mesafe bilincin doğum odasıdır. Böyle olmadığında yani yalnızca performans, itaat ve dış onayın öne çıktığı bir iklimde büyüyen çocuk, ben kimim sorusundan çok kim olmam gerekiyor sorusuna programlanır. İç referans yerine dış referansa odaklanır. İç referanslı kişi yönünü içsel pusuladan alır. Kararlarını sezgi, değer ve anlamdan süzer. Dış referanslı kişi çevrenin işaretlerine bakar. Güvenlik ve onay doğrultusunda hareket eder. Toplumsal ödül sistemleri çoğunlukla dış referanslı düzeni güçlendirdiği için öz farkındalık potansiyeli sıkça bastırılır. Yine de bazı zihinler bazen doğuştan gelen eğilimle, bazen şanslı temaslarla bu kalın perdenin arasından içeri sızar. Kendine bakabilen bir tanık uyanır ve insan yalnızca düşünen değil, düşüncesini de düşünen, analiz eden, anlamlandırmaya çalışan bir varlığa dönüşür.
Bu dönüşüm, duygularla kurduğumuz ilişkiyi de baştan yazar. Duygular artık savrulduğumuz fırtınalar değil, bilgi taşıyan sinyaller olur. Öfke çoğu kez bir sınır ihlalini, üzüntü bir değer kaybını, korku ise bilinmeyene geçişin eşik gerginliğini haber verir. Zihin, duygudan kaçmak yerine onu dinlemeyi öğrenir. Nörobiyolojik düzeyde prefrontal korteksin amigdala üzerindeki düzenleyici etkisi güçlendikçe iç gözlem bedensel sakinliğe eşlik eder. Duygular bastırılmadan yaşanır ama insan da onların esiri olmaz. Bu duygusal olgunluk dediğimiz halin sinir bilimsel yüzüdür. Elbette bu denge kırılgandır. Travma ya da kronik stres altında beyin hayatta kalma moduna geçer. Amigdala alarmı yükseltir. Ön beyin işlevleri arka plana çekilir, farkındalık daralır. Bu yüzden birçok insan ben neyim eşiğine yaklaşsa bile orada kalamaz. Çünkü sinir sistemi kendini güvende hissetmemektedir. Farkındalık derinleştikçe ilişkiler de dönüşür. Bağ kurmak artık bir eksikliği yamamak değil, kendini ifade etmenin alanı olur. Ve bütün bu süreç insanı radikal ama yalın bir eşiğe getirir. Aynı anda hem filmin içindeki karakter hem de o filmi izleyen seyirci olabilmek. Zihin sadece yaşamakla kalmaz, yaşadığını fark eder. Bu iki kavram, yaşantı ve tanıklık birbirine değdiğinde insan kendini yalnızca düşüncelerinden ibaret saymayı bırakır. Düşünceleri, duyguları ve deneyimleri gözlemleyen farkındalık belirir. Ben neyim? Sorusunun cevabı artık soyut bir bilgi değil, doğrudan deneyim olmaya başlar. Ben, farkında olanım sesleri içimizden yükselmeye başlar. Bilinç derinleşmiştir ve insan artık bir şeyleri sorgulamaya başlamıştır. Ama bu sefer de kendi iç gözünün karşısında başka bir engelle karşılaşır. Ego. O engel bizi hem hayatta tutar hem de hakikatten uzaklaştırır. Çünkü ego bir yandan ben duygusunun merkezini kurar, öte yandan o merkeze mahkum eder. Kendini anlamak isteyen zihin ister istemez önce bu hikayeyle yüzleşir. Çünkü biz kendimizi hikaye üzerinden biliriz. Ego, insanın zihinsel evriminde hayatta kalmanın en ustaca aracıdır. Kaosun ortasında süreklilik, kimliksizlik içinde bir merkez hissi yaratır. İsimlerimiz, geçmişimiz, ilişkilerimiz, değerlerimiz, başarılarımız, zihin bu parçaları bir araya getirir ve ben olgusunu oluşturur. Bu örgü yaşama yön verir, düzen sağlar, sosyal dünyayı okunabilir kılar. Ama ne kadar gerçek görünse de bu benlik aslında bir anlatı yapısıdır. Sürekli yeniden yazılan bir roman gibi.
Her sabah dün kim olduğumuzun hatırasını ve bugün kim olmamız gerektiğine dair inancı birbirine bağlayan görünmez bir cümle kurarız. Ve o cümleye ben deriz. Bu hikaye bize güven verir ama aynı zamanda zincirlerimizi de örer. Çünkü hikayeyi sorgulamak onun kurduğu güvenlik duvarlarını sarsar. İşte bu yüzden ben neyim sorusu çoğu zihin için yalnızca bir merak değil, bir tehdit algısı yaratır. Bu soru egonun kendi sürekliliğine yönelmiş bir aynadır ve ego o aynaya bakmaktan korkar. Ego, ben kimim sorusunun cevabını dışsal etiketlerle verir. Ben bir meslek sahibiyim, bir ebeveynim, bir inanç sistemine bağlıyım, şu ideolojide biriyim, sevilmeyi hak eden biriyim, güzelim, şu statüdeyim, bu mevkideyim gibi cevaplara sıkı sıkı bağlanır. Zihin bu tanımlarla kendini sabitler. Ama ben neyim dediğinde bu etiketlerin altı boşalmaya başlar. Çünkü sorunun yönü dışarıdan içeriye değişmiştir. Ve o anda zihin dayandığı bütün referans noktalarının kaydığını hisseder. Bu hissin adı varoluşsal paniktir. Çünkü ego kimliksizliği ölümle eşleştirir. Ben yok oluyorum olarak tanımlar. Oysa yok olan sadece kurgudur. Geriye kalan şey hikayenin değil, farkındalığın kendisidir. Zihin buna genellikle dirençle karşılık verir. İnkar eder. Bu düşüncelerin bir anlamı yok der. Küçümser. Bunlar felsefe, boş işler diye seni düşünmeye zorlar. Meşguliyet yaratır. Buna vaktim yok diye geçiştirir. Ya da savunmaya geçer. Ben zaten kendimi biliyorum der. Bu savunmaların kökünde entelektüel bir tembellik değil, benlik bütünlüğünü koruma refleksi vardır. Ego aslında bizi yok olmaktan korumaya çalışan bir nöropsikolojik mekanizmadır. Bu yüzden birçok insan bu kapıya hiç yaklaşmaz. Zihin, iç gözünü o yöne çevirdiği anda beden alarm verir. Orada bir tehlike var, der. Halbuki o tehlike yok olmanın değil, yeniden doğmanın eşiğidir. Ama bunu anlayabilmek için önce o eşiğin üzerinde kalabilmek gerekir. Panik olmadan, kaçmadan, tutunmadan. Bu yüzden insanın büyümesi çoğu zaman bir çözülmeye cesaret edebilme meselesidir. Ve belki de bu cesareti gösterebilen az sayıdaki zihin, insanlığın geri kalanı için yolu aydınlatır. Çünkü bir kişi kendi hikayesinin ötesini görebildiğinde, kolektif bilincin bütününde yeni bir göz açılır.
İnsanın ben neyim sorusuna yaklaşımı yalnızca kendi bilincinin derinliğiyle değil, içine doğduğu kültürün, inanç sistemlerinin ve kolektif değer ağlarının yönüyle de belirlenir. Zihin tek başına var olmaz. Onun sınırlarını içine doğduğu dünyanın düşünme biçimleri çizer. Birçok kültür sorgulamayı değil uyumu ödüllendirir. Orada değer bireyin iç hakikatinden değil, kurulu düzene ne kadar iyi uyum sağladığından doğar. Sorgulamak sarsıcıdır. Çünkü her neden sorusu mevcut yapının temellerini yerinden oynatabilir. Böyle toplumlarda insan ben kimim diye sormaktansa benden ne bekleniyor diye yaşar. Anlam bireyin iç sesinden değil, sistemin dış sesinden gelir ve insan sessizce şekil alır, kendine değil, ait olduğu kalıba uyarak. Bu dışa yönlendirilmiş bilinç haline çoğu zaman inanç sistemleri de eşlik eder. Bir dine, bir öğretiye ya da ideolojiye doğan kişi daha çocukken yaşamın anlamına dair hazır cevaplar duyar. Sen Tanrı'nın kulusun. Bu dünya bir sınav ya da ruhun görevi budur gibi. Bu cevaplar bilinmezliğin korkusuna karşı bir güvenlik alanı yaratır. Ego için bu rahatlatıcıdır. Çünkü artık aramak zorunda değildir. Cevap zaten verilmiştir. Ama aynı zamanda bu hazır cevaplar bazen arayışın kendisini dondurur. İnsan sorunun canlılığıyla değil, cevabın kesinliğiyle yaşar. Yine de tarih boyunca bazı ruhlar, mistikler, sufiler, azizler, filozoflar aynı inanç kalıplarının içinden çıkarak o susturulmuş soruyu yeniden yakmışlardır. Onlar verilen cevabın ötesine bakmış, cevabın geldiği kaynağa yönelmişlerdir. Ben neyim sorusunu bir isyan değil, bir ispat haline getirmişlerdir. Ve bu noktada insanın bireysel bilincini biçimlendiren kültürel sistemlerin bir başka yüzüyle karşılaşırız. Ekonomik ve psikolojik koşulların yarattığı yapay doyum döngüsü. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi, insan motivasyonunu bireysel düzeyde açıklayan bir modeldir. Yani açsan önce yemek düşünürsün, doyduğunda güvenliğini, sonra aidiyeti, sonra saygıyı, en sonunda da kendini gerçekleştirmeyi. Ama Maslow bu piramidi geliştirirken yirminci yüzyılın ortasında Batı'nın görece homojen ve üretim temelli olan toplumunu temel aldı.
Bugünse tablo çok farklı. İhtiyaçlarımızın maddi kısmı doyurulsa bile zihinsel ve kültürel sistemler bizi alt basamaklarda tutmaya programlıyor. Birincisi, para artık sadece bir araç değil, kültürel bir sembol, bir kimlik göstergesi haline geldi. Eskiden maddi refah, emeğin, bilginin, üretkenliğin doğal bir sonucu gibi görülürdü. Bugünse sıklıkla şans, manipülasyon, spekülasyon veya gösteriyle elde ediliyor. Yani gelirle anlam arasında organik bir bağ kopmuş durumda. Bu kopukluk, Maslow'un teorisinde varsayılan ihtiyaç doyumu bilinci açar ilkesini zedeliyor. Çünkü doyum artık sahici bir tatmin değil, yapay bir uyarım. Sahte doyum bilinci açmaz. Aksine uyuşturur. O yüzden zengin ama boşlukta insanlar görüyoruz. İhtiyaçlar biçimsel olarak karşılanmış ama deneyimsel olarak hala açlar. İkincisi, modern kültür sürekli yetersizlik hissi üreterek ekonomiyi döndürüyor. Reklam, medya, sosyal ağlar insanın aidiyet, onay ve statü katmanlarını sürekli tahrik ediyor. Yani kişi teorik olarak piramidin üst katına geçebilecek kadar güvende olsa da zihin alt katmanlarda kilitli kalıyor. Üçüncüsü, toplumsal değer ölçekleri değişti. Bilginin, emeğin, içsel derinliğin değil, absürt, sansasyonel, anlık dikkat çekmenin ödüllendirildiği bir kültür doğdu. Oysaki Maslow'un kendini gerçekleştirme kavramı otantik yaratıcılık, anlamlı katkı, bütünlük gibi değerlere dayanıyordu. Ama günümüzde başarı ölçütü çoğunlukla görünürlük, etki, takipçi sayısı, trend olmaktır. Bu durumda insanın kendini gerçekleştirme ihtiyacı yapay bir biçime bürünüyor. İnsan kendi özünü değil, izlenme sayısını büyütüyor. Bu kendini gerçekleştirmek değil, adeta kendini pazarlamanın farklı bir şekli durumunda. Ve görünürde üst katmana aitmiş gibi dursa da aslında zemin katın kılık değiştirmiş halidir. Dolayısıyla zenginlik veya statü tek başına piramidin üst katına geçiş garantisi değildir. Bu durumda eğer insan bir şekilde bütün doyumların sahiciliğini sorgulamaya başlarsa, işte o an "Ben neyim?" sorusu geri döner. Bu bazen kendi kendine değil, bir kayıp, bir hastalık, bir ihanet, bir başarısızlıkla tetiklenebilir. Hayat, üzerine kurduğumuz hikayeyi ansızın çözer. O zaman fark ederiz.
Ben dediğimiz şey, rollerin, ilişkilerin, başarıların üst üste bindiği kırılgan bir yapıdır. Ve o yapı yıkıldığında geriye kalan yalnızca çıplak bir bilinçtir. O bilinç ilk kez kendi sesini duyar. Bu yüzden birçok insan için varoluşsal sorgulama, gönüllü bir meraktan değil, bir çöküşün içinden doğan travmadan yükselir. Kimileri bu travmayı yıkım sanır, kimileri yeniden doğuş. Ama herkes bu noktaya maalesef kendi kendine gelmez. Belki de insanlık tek bir bilincin değil, farklı farkındalık düzeylerinin bir aradalığından ibarettir. Kimileri sessizce yaşar, kimileri sorularıyla sarsar, kimileri sistemi sürdürür, kimileri anlamı yeniden tanımlar. Bu mozaikte her parça kendi yerinde değerlidir. Çünkü ben neyim sorusunun cevabı tek bir insanda bulunmaz. O cevap bütün insanlığın kolektif sesinde yankılanır ve belki de bu yüzden evrenin sesi tek bir nota değil, sonsuz bir korodur. Her bilinç kendi tonuyla aynı ezgiyi söyler. Kimimiz anlamı arar, kimimiz anlamı taşır. Ama hepimiz birlikte varoluşu evrene fısıldarız. İnsan bu koro içinde kendi notasını duyabildiği an varoluşunun yalnızca biyolojik değil, bilinçsel bir olaya dönüştüğünü fark eder. O zaman soru cevapla değil, farkındalıkla son bulur. Ben neyim? Ben fark edenim. Ben farkındalığın ta kendisiyim. Eğer siz de bir noktada durup gecenin sessizliğinde bu soruyu sormuşsanız, ben kimim? Ben neyim? Burada ne yapıyorum? Bu gerçeklikte var olmanın anlamı ne? Bilin ki o an bir yolculuk başlamıştır. Çünkü bu soruların kendisi zaten cevabın ilk yankısıdır. Biz de bundan sonraki videolarımızda bu yankının izini süreceğiz. Felsefenin kadim sorularından bilimin güncel bulgularına, dinlerin ve mitolojilerin sembollerinden çağdaş psikolojinin derinliklerine uzanarak, insanın ne olduğu, neden burada olduğu ve bundan sonraki durağının ne olabileceği üzerine birlikte düşüneceğiz. Belki kesin bir cevaba ulaşamayacağız ama belki de mesele zaten cevabı bulmak değil, cevabı ararken insan olmanın derinliğini hatırlamak.